Baharı bekleyen kumrular gibi, sen de beni bekle, sakın unutma. Baharı bekleyen kumrular gibi, sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözüm yollarda. Bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma. Baharı bekleyen kumrular gibi, ne olursun beni, beni unutma. Gözlerim yollarda, ellerim boşta. Bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma. Özledim durdum kulaklarımla, süzülen yaşlar dudaklarımda. Bir name oldun dudaklarımda. Senin hasretini bekledim durdum.
Bu ışık acaba niye bozuk?
Ben de unutamam geçse de yıllar.
Acaba bu ışık niye bozuk?
Seviyorum seni dünyalar kadar.
Evin lambası niye bozuk acaba? Düşünün.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek,
Kingston.
ölürüm de ayrılamam yar senden. Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç? Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç? Bir his dolup içime senelerce andın mı hiç? Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Sevilmemişsin gönül sen. Sevilmemişsin gönül sen. Gece fotporisi patlattık, patlattık, patlattık da patlattık. Uyumadan önce neşeli kalktık böyle. Neşemiz yerine geldi, şarkıları söyledik. O zaman herkese ninni de ninni ninni, uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni, ninni de ninni, ninni. Bir yangının külünü yeniden yakıp gittin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. İyi geceler. Bir, iki, üç, stop.